Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yine güzel bir bitkiyle e, karşınızdayım. Beş parmak otu. İnsandaki beş parmak gibi e, güzel bir bitki var. E, sarı e, çiçekler açıyor. Gül familyasından. Gül çiçeğine zaten benzediğini göreceksiniz zaten. Elma gibi, armut gibi e, çiçek yapıları. Beş çentikli. E, onu da çok rahat tanıyacaksınız. E, şimdi o bitkiyi bir gösterelim. Bitki çayırlık yerlerde olan bir bitki. Şöyle baktığımız zaman çok küçüktür şu anda e, görüntüsü. Tabii bunlar e, verimli topraklara göre e, şey değişir. Çiçek yapısı büyür, yaprak yapısı büyüyor tabii ki. E, şöyle daha bir net bir formunu bulursak. Şu anda buraya çimenleri biçmişler. Biçtikleri gibi e, burada azalmış. Evet, şuradakini gösterebiliriz diye tahmin ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi gül familyasından oldu, hemen net belli oluyor. Beş çentikli gül çiçeği var üzerinde. Kokusu da güle benzer. Ee, bunun yaprak yapısında insan eli gibi beş tane e, el vardır. Şöyle bakarsanız o yüzden e, literatürde buna beş parmak otu diye e, geçiyor ismi. Bitki boğaz ağrılarında, bademcik e, rahatsızlıklarında çok çok iyi. E, bunun tabii kök tarafı var altta. Köküyle kaynatılıp e, şöyle on beş gram kadar kaynatılan kökü e, ishali kesmekte bir numara. E, öksürüğü çok iyi gideriyor. E, ağız yaralarından çok kullanılan özelliği vücuttaki ağız yaralarında bitkinin çayı ve e, şu yaprakları kullanılıyor. Bitki genelde e, güneş alan çayırlık bölgelerde çok olur. Kumluk alanları çok seven bir bitki. Şurada tabii damar otlarının olduğu yerde onu da e, şurada gördüğünüz gibi damar otunun hemen yanında bitkiden bulmak mümkün. Şu anda bulduğum e, biraz daha e, küçük yapıda olanı şöyle biraz daha şöyle gösterirsem e, bitkinin aynı gül yaprağı gibi kenarlarında çentikler var. E, çiçeği de sarı renkte olur. Şöyle çiçeğini elimize alırsak daha net gösterebiliriz. Şöyle yapı olarak dalı alayım komple daha iyi göstermek açısından. Sürgün şeklinde gider. Ee, şöyle çiçeği bildiğiniz aynı elma çiçeği gibi, kiraz çiçeği gibi tipik gül ailesinin e, çiçek yapısındandır. Zaten dediğim gibi kokusu da çok güzel bir e, bitki. Bitkinin dediğim gibi tamamı e, çiçekleri, dalları ve kökü tıpta kullanılıyor.
E, beş parmak otu boğaz enfeksiyonlarında e, bademcik e, şişmelerinde çok iyi demiştik. E, öksürüğü gidermek için balla karıştırılıp yapılan çayı da öksürüğü gideriyor. E, bulursanız tabii ki literatürünüzde bu bitki de olsun. E, ishal kesmede e, bir numaralı bir bitki. Kaynatılıp içilen kökü ishali ortadan kaldırıyor arkadaşlar. E, güzel bir çiçek yapısına bakarsanız şöyle e, daha net gösterebilirsek aynı bir, zaten bütün gül ağaçları, gül familyasının tüm yerde biten, ağaçta biten ne olursa olsun çiçek yapıları çok benzerdir arkadaşlar. beş çentiliktir. altı veya yedi olursa o gül ağacı değildir. E, karıştırmamak için buna da dikkat edebilirsiniz. E, zaten şöyle bir kokusuna bakarsanız çok güzel bir kokusu var. Sürgün şeklinde gidiyor. Şuradan başlıyor. Yerden sürgün vere vere gider. Tabii ki en ismini veren e, özelliği bitkinin yaprakları. İnsanın eline çok benzediği için beş parmak diye geçiyor. Çok çok isimleri var. Eğer sizde de yörenizde bundan varsa e, yerel isimlerini yazarsanız sevinirim. E, yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Yerde çok da gözüken bir bitki değil. Şu anda tabii burası çayır bir alan. E, çimenleri biçmişler. E, hayvanlara yem olarak ve haliyle e, tekrardan bitmeye başlamış bizim beş parmak otu bitkimiz. E, işte bu bitkiyi de e, çay olarak e, içerseniz e, öksürük giderici, e, balgam atıcı özellikleri mevcut. E, karın ağrısı için çok çok iyi olduğu söyleniyor. Bulduğunuz zaman kaçırmayın diyorum. E, bu da en azından e, literatürünüzde olan bir bitki olsun. Kalın, sevgi ve sağlıcakla.